Birinin çarşamba, birinin perşembe çünkü.
Ama böyle böylece hakkaniyetli bir durum oldu.
Yetişmiyor.
İçerideki Galatasaray maçı da pazartesi oynanmıştı. Şimdi Kadıköy'deki de pazartesi oynanıyor. Bir iyi oldu yani, hakkaniyetli. Bir de oraya yabancı hakem getirirlerse tam yabancı
Buna en çok sevinen,
Geçen
e,
buna en çok sevinen
sene
hakkaniyetli olur.
esnaftır. Ölü çünkü pazartesi günü genelde esnaf için çok verimli bir gündür, özellikle yeme içme sektörü için.
Haftanın ilk
Şimdi derbi pazartesi oldu mu yer
hareketli.
Bir de bir de Marçinyak'ı getirsinler Fenerbahçe Galatasaray derbisine.
bulunmaz. İnşallah.
Dünyanın en iyi hakemidir bence. Yabancı bir hakem, yabancı var.
abi yabancı hakem yok öyle bir şey ya.
Da, niye yok?
Yabancı hakem Yasin Kol olur. Siz de aa Yasin Kol geldi herkes.
Abdullah Kavukçu şimdiden başlasın konuşmaya abi.
Bence vallahi konuşsun.
Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu.
Ciddi söylüyorum, konuşsun. Gerçekten yabancı gelsin. Buna Fenerbahçe'de kimse hayır demez ki. Yani Marciniak mı gelir? İstvan Kovacs mı gelir? Ya da o seviyede bir ne? Son Michael Oliver mı gelir? Birisi gelsin yönetsin.
Bak abi.
Senin e, hakem gelecek yabancı hakemin e, standardı ve kalitesi konusundaki endişen çok doğru. Uzun süredir hepimiz söylüyoruz bunu ama e, Murat'ın mesela üçüncü ligden verdiği örnek, hakem sayısı da yetersiz şu anda.
Abi hakem sayısı yetersiz.
Yani yetmiyor şu an.
Hakemlerin e, seviyesi de şöyle yani. Şimdi bu çocukların, yani hakem yaşı olarak çocuk diyorum. Yani Ali Yılmaz'ın, hatta Mehmet Türkmen'in. Mehmet Türkmen'in şu anda yönetmesi gereken neresi biliyor musun? T F F birin önemli maçları, Süper Lig'in de daha stres düzeyi düşük maçları.
Kayseri Kasımpaşa bugün.
Çünkü şeyi var, bunun bir kıdemi var. Daha kıdemi yok hiçbirinin. Ya Ali Yılmaz'ın muhtemelen şu anda gerçekten Süper Lig'de arada derede maç alması gerekirken derbi yönetti bugün. Peki ben soruyorum Türkiye Futbol Federasyonu'na ya. bir Aralık'taki Fenerbahçe Galatasaray maçında kim yönetecek?
Ali Şansalan.
Ya abi delirdin mi sen ya?
Abi Yasin Kol ya. Siz niye arıyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ın aşkına ya.
Fırat Aydınus
Yasin Kol ya.
Ben iddia ediyorum. Türkiye'deki hepsini yan yana koyalım. Bütün üst düzey hakemleri. Hepsi bir arada yönetemezler o maçı.
Abi getirsinler şimdiden söyleyelim abi, çağrıda bulunalım. Bir hem de bak şey olur. Ee, şey olmuş olur.
Michael Oliver'da hemfikir misin?
Hayır fikiriz abi hemen.
Tamam, Michael Oliver
Abi
En sevdiğim hakem.
mükemmel.
Oynatır mis gibi
şimdiden ısınmaya başladı işte.
Ha.
tempo olur falan.
Fenerbahçe Galatasaray olunca böyle olur abi. O bak ligin bütün şeyi dönüm noktası bir Aralık'taki Fenerbahçe Galatasaray.
Abicim sen deli misin?
Evet yabancı hakem yabancı var. Ama standart üstü.
Olmaz.
Marçinyak'ı getir ya da Oliver'ı getir.
Abi bir dakika gel eşit olsun.
VAR hakemini de kendisi belirlesin.
Vincic gelsin yine, tamam işte.
Sloven'i vermiyor musun?
Yok Vincic gelmesin. Beğenmiyorum.
Niye gelmiyor mesela Vincic?
Abi o da kariyeri bitiyor artık yani.
Geçen sene hayır demişti ya. Şimdi şey,
Bitmiyor ya, yönetiyor hala.
Marçinyak.
standardı vardı. Geçen sene hayır dediğini bir daha evet demez.
Marçinyak. Benim abi dünyada bir numaram Marçinyak. Ben, ben çok seviyorum.
Şu anda değil. O geçen seneydi o da.
Ya ben çok beğeniyorum.
Onun da kariyerinin son dönemi.
Abi, bu sefer de Marçinyak gelsin abi. Fenerbahçe geçen sene Vincic istedi.
Margin yakında geçen sene kazandığı para abi yüz yirmi bin euroymuş
Bu sefer de Galatasaray'ın istediği olsun.
Haluk sizin Galatasaray yönetiminin arkadaşı değil mi?
toplam. Bütün sezon. Düşün neler yönetti. Şimdi sen bu adama iki yüz bin euro versen gelmeyecek mi?
Hayır, hayır, hayır. Murat'ın söylemesi gereken cümleyi ben söyleyeyim.
Ne o?
Haluk Galatasaray yönetiminin arkadaşı değil mi? Federasyon başkanı, federasyon ekibi.
Şu konu halletsinler işte.
Halletsinler işte, söyle,
Evet.
Evet.
söyleyiver. Hep, hep Ali Koç'tu ya.
Gerçekten halletsinler.
Şimdi Ali Koç değil.
Bu sefer de Galatasaray Türk futbolunun hayrına bir şey yapsın. Gitsin yabancı hakem istesin.
Evet abi gelsin. Ben de diyorum buradan sesleniyorum Sayın Dursun Özbek'e. Geçen senenin rövanşı içer...
Aman sayın da abi deyince bozuluyorlar.
Ben ben hiçbir gün Sayın abi demedim. Yani ben çünkü Dursun Başkan'a, başkanından başka, Sayın Başkan'dan başka
Abi. Abi.
Diyeceğim falan gelir deme sen yine de, boş ver.
benim öyle bir ilişkim yok yani. Abi diyecek bir ilişkim yok.
İlişkin olsa da deme.
Ha ben zaten demem de. Yani Galatasaray Kulübü Başkanı o. Ben ona e, abi demem. Ama diyene de bir şey demem. Ne yapayım diyorsa e,
E, hukuku varsa ve Sayın Başkan'ın da buna bir...
beyefendi diyor ya abi.
Herkes de diyemez.
Bunun muhatabı Sayın Başkan'dır.
Ben ne bileyim abi Dursun abi.
Neyse abi mevzumuz o değil.
Sayın Başkan bu konuda evet.
Sayın Başkan'a sesleniyorum ben. Geçen sene E, Rams Park'taki maça e, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, işte o günün futbol e, şubesinden sorumlu As Başkanı Acun Ilıcalı, Mourinho filan böyle bir baskı kurmuşlardı Türkiye Futbol Federasyonu'na. Şapkadan Vincic çıkmıştı, yabancı hakem yönetmişti. Bu senede yani o gün de pazartesi oynanmıştı derbi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Pazartesi.
Yine bu senede pazartesi oynanacak. Bu kez de Marçinyak'ı talep etsin Sayın Dursun Başkan. E, VAR'a da Marçinyak belirlesin ya da yabancı hakem istesin hadi. Marçinyak demesin. Ben şeye de varım, Oliver'a da varım. Fransız e, şeye de varım. Tur, Turpen'e de varım.
Yok o gelmesin. Turpan'a ben yokum yok.
Ona da varım. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir maç, bu maç Şampiyonlar Ligi seviyesi bir maç değil mi?
Turpan'a ben oy vermedim.
Yüksek riskli bir maç. Zor maç.
Çok, çok.
Türkiye'de hiçbir hakemin altından kalkamayacağı maç.
Hele şöyle girersen dört puanla falan.
Getirsinler abi. Bir de desin ki federasyon başkanımız ya geçen sene biz Fenerbahçe'nin isteğiyle yaptık. Bu sefer de Galatasaray'ın isteğiyle yapıyoruz desin. Göndersin. Sayın Başkan'a buradan sesleniyorum Sayın Dursun Özbek'e. Yani hem arkadaşlığınız da iyi Sayın Başkan, dostluğunuz da iyi.
Abi kardeşlik var.
Abi kardeşlik var gördüğümüz kadarıyla. İbrahim, anlatıyor, İbrahim abi anlatıyor. Bodo'da telefon çalıyor. Abdullah Kavukçu'nun telefonu. İbrahim Hacı Osmanoğlu. Dur başkanı vereyim. Canım başkanım. E, canım kardeşim. Oh ne güzel. Ha iyi diyor ya.
Gurur duyuyoruz diyor. Gururla izliyoruz diyor.
Gurur duyuyoruz diyor. E, Türkiye Futbol
Geleceğim maça diyor.
Biz
Abi ne
Federasyonu Galatasaray'ın galibiyeti güzel.
bunun böyle olduğunu geçen senenin son programlarına söylerken kızıyordu.
Galatasaray, abi Galatasaray'ın galibiyetiyle gurur duyan bir Türkiye Futbol Federasyonumuzun olmasından ben de gurur duyuyorum.
Yok öyle bir şey diyordu.
Fenerbahçe Galatasaray derbisine Galatasaray'ın Avrupa'daki başarılarıyla gurur duyan Türkiye Futbol Federasyonu'ndan üst düzey bir Şampiyonlar Ligi hakemi talep ediyorum. Ben bunu talep ediyorum. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'e de çağrıda bulunuyorum. Siz de geçen sene yapılan Galatasaray sahasında yapılana e, hemen e, karşılığında bunu talep edin. Kamuoyunu oluşturun. Bakalım geçen sene Fenerbahçe'nin oluşturduğu kamuoyu baskısıyla yabancı hakem getiren Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız bu sizin kurduğunuz baskıyla yabancı hakemi getirecek mi?
Peki belki Dursun, Sayın Dursun Özbek belki ya, Türk hakem istiyordur maça. Yabancı hakem istemiyordur.
İşte bilmiyorum. Niye istesin ki yabancı Türk hakem?
Ne bileyim abi şimdi geçen sene Fenerbahçe istediği için geldi.
Abi sizin iç işlerinizi burada mı konuşacağız? Bilmiyoruz ki siz bir karar verin önce.
Şimdi bilemiyoruz ki. Belki de mutlusunuz siz Türk hakem performanslarından.
Bir karar verin ona göre.
Ben nereden bileyim?
Ona göre.
Ben hiç, yani sen benim hiç Türk hakem performansından mutlu olduğumu gördün mü?
Belki de Dursun Özbek sen değilsin ama karar mercinde sen yoksun ki.
Belki onlar istiyorsa.
O zaman Sadettin Saran da yabancı hakem istesin.
İstesin. Ama sen diyorsun ya bu sefer de Galatasaray istesin.
Yani onu diyorum.
Hep Fenerbahçe istemesin.
Ya hepsi istesin ya, hepsi varız. Ama yabancı hakem de diyorum bak, kriterlerim var. Sonra şey olmasın. Yabancı hakem, yabancı hakem istediğiniz alın size yabancı hakem olmasın.
Hayır ya işte Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş.
Şampiyonlar Ligi seviyesi yüksek bir hakem gelsin.
Tamam. Biz yönetmişi geçen sene biz Fenerbahçe olarak yönetmişi getirdik.
VAR'a da, VAR'a da tabii Acun şeyi neydi Acun Ilıcalı'nın takımı?
Buyurun Hodri Meydan yönetmişi getirin.
Maribor mu?
Ha bir de geçen sene onu salladım.
Öbürü. Hull City.
Hadi bak.
Mariborlu.
Hull City.
Mariborlu şey. <laughs> e, Vincic.
Tamam siz de Fransa'dan bir tane bulun. <laughs> Tamam işte ne yapalım?
Bizim Fransa'da ne alakamız var?
Efendim? Ya liseniz var daha ne olacaktı?
Ne alakamız var bizim? Ya lisemiz Fransa'da mı abi?
Ya Fransız lisesi.
Beyoğlu'nda.
Ya tam Fransız lisesi ya.
Sen ondan Kleman Turpan diyorsun zaten.
Ee, bu arada tabii senin e, yaptığın bu açıklama bence federasyondan çok Galatasaray yönetiminde baskı oluşturuyor.
Zaten bütün kinayesiyle Galatasaray
Baskı
Değil mi?
yönetimini eleştirdi.
oluşturmak için söylemiyorum abi. Bir eleştiri
Ama
Bence çok ağır
bu.
oluşturur diyor.
eleştirdi, ağır eleştirdin yani.
Sen geçen sene buna e, önüne geçemedin. Karşı çıktı Galatasaray. Galatasaray isme karşı çıktı bu arada. Yani isim ismi doğru bulmadı. Yabancı hakeme değil. Ama ben de diyorum ki geçen sene Galatasaray... Çünkü Muratçım karşı çıkmalarında da çok haklılardı. Bir kere getirdiysen sen sonraki maça da ya kupa maçı oynadın Kadıköy'de, getirmedin sonra. Ne farkı var? Galatasaray Fenerbahçe içeride oynadığı Galatasaray'ın maçıyla oradaki kupa maçı arasında ne fark vardı? İkisi de derbi değil miydi? E Galatasaray sahasındakine getirdin, öbürüne getirmedin.
Vallahi ben iki kulüp ben iki kulüp arasındaki şeyi görüyorum. Şimdi bugün hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den bazı insanlarla konuştum. İki kulübün arasında çok sıcak ilişkiler olduğunu görüyorum. Eskiden böyle bir sıcaklık yoktu.
Bir tek e, ben şeyi eleştirdim. Hatta Haluk'a katıldım daha doğrusu.
Gaziantep.
Gaziantep'te Sayın e, Sayın Başkan'ın açıklaması bir tek o böyle şey, şey duruyor arada.
Okey okey ama o, orada da evet. Yani bence de öyle düşünüyor olabilirler.
Yani gerek yoktu bence o açıklamaya. Murat yoktu o programda belki. E, ne düşünüyorsun?
Ben sizden ayrılıyorum orada abi. Abi Fenerbahçe Başkanı da Galatasaraylılara sempatik olmak için yönetmiyor Fenerbahçe'yi.
Yok hayır, sempatik değil de orada ha- havayı bir anda oraya taşımaya gerek yoktu yani.
O öyle görmüş, öyle söylemiş yani. Yani ne yapacağız? Yani abi herkesin bir tarzı var. Bir şey taşımadı ki adam. Orada gördüğünü söyle yani. Şunu bekliyorsanız ya ben onu iyi tanıyor yani. Yani ne düşünüyorsa onu söyler. Yani ben ama dur Galatasaray kızar mı acaba, Galatasaraylıları kırar mıyım? Fenerbahçelileri üzer miyim düşünmez. Gördünüz. Yani ona bakarsan Fenerbahçe taraftarlar neye kızdı?
Biz onu düşünerek değil.
Dedi ki şey maçından sonra bizim geçen en son e, lig maçından sonra biz hepimiz hakeme isyan ediyorduk. Hakem çok iyi maç yönetti dedi, çıktı. Fenerbahçe taraftarı da ona delirdi mesela. Nasıl maçı iyi yönetti hakem dedi.
Hmm.
Bu maçla ilgili de galiba biz deplasman tribünü falan bir şeyler olmuş değil mi? Yine orada da bir problem.
Abi orası karışık ya. Ya orada ne yapsan yaranamıyorsun.
Bugünkü maç
Bugün evet yani Fenerbahçe'nin haklarını galiba alıp kulübün dağıtmasını falan mı beklemişler, ne olmuş?
Abi normalde öyleydi.
O da girmemiş galiba.
E daha önceden böyle yapıyordu başkanlarımız, yönetimler. O sefer diyorlar ki niye oradan yapıyorsunuz, niye e, uygulamadan satmıyorsunuz? Abi deplasman tribünü bileti bin küsür tane. Kimseyi mutlu edemezsin. Oradan da satsan mutlu edemezsin. Kulüp elle dağıtsan da mutlu edemezsin.
Uygulama nasıl oldu bugün? Bir yüksek ses vardı.
E, paso üzerinden oldu. Gayet iyiydi Fenerbahçe.
Yüksek ses vardı sanki. Ben bir sorun olmadı.
Ama bugün benim oradaki arkadaşlarıma sordum, eğer biz yani daha birbirini tanıyan ekip gelseydi buraya, çünkü Beşiktaş tribünü çok zayıfmış. Yani hem yer yer boşluklar varmış hem de hiç yani sesleri çıkmadı diyor yani hani.
İkisi o kırmızıdan sonra hiç hiç bağırmadılar. Bir ara Fenerbahçe şarkılar, türküler dinledi.
Abi kırmızı. Yalnız kırmızı da fiş çekildi be.
Ha.
Yani hem bir de Sergen Yalçın da kırmızıyı gördükten sonra maç bitti.
Abi zaten takımdan şeyi yok. Bir de iki sıfırdan sonra hemen iki biri buldu Fenerbahçe.
<laughs> Ey Allah'ım ya.
Ne oldu?
Bizim hocaya saha içinde şimdi ya neyse ya.
iki biri hemen buldu. Bir de İsmail'in gol.
Yayından önce birisine söyledim ya. Hani baba Fenerbahçeli misin Beşiktaş? Gitmiş Tedesco'ya saldırmış maçtan sonra.
Hmm.
Kim o?
Ya boş ver şimdi, ismi lazım değil. Ya adam orta sahada yani böyle yapıyor.
Saldırmış mı?
Ne yap, sevinmeyecek adam abi, ne yapsın yani?
He.
Ya o işleri çok abartıyorlar abi ya.
Abi şu türbün oynamasınlar ya. Bu türbün oynamaktan başka bir şey. Türbün oynuyorsun işte. Bak biz buradayız. Savunuyoruz Beşiktaş'ın haklarını. Ya bir şey yok. Adam maç kazanmış. Onu da yaptı. Kendi takımına karşı böyle yapıyor yani. Abi buraları bir geçelim artık. Şuraları açalım ya.
Ben Tedesco'nun da zaten yapı itibariyle de öyle çok aşırı bir şey yapacağını da çirkin bir şey yapacağını hiç hiç provokatif, provokasyonla hiç alakası yok adam.
Hiç tahrik edecek bir tavrı yok. Geldiğinden beri hiç o çizgisi yok. Rakibi rakibi tahrik edecek hiçbir şey yapmıyor abi. Ne açıklama
Abi bazısı gözüyle yapar ya.
Futbolun içinde.
ben bilmiyorum. Saha içindeki o sevinci tabii ki kaybeden takım taraftarına batıyor olabilir. Yani onu olumsuz etkiliyor olabilir ama futbolun içinde bunu yani sınırların içinde bence.
Her tek gelmiş deplasmanda derbi kazanmış.
Sınırların içinde kalıyor bence.
Yani
Hiç aşmıyor. Ben beğeniyorum tarzını.
peki.